Adıyaman Üniversitesi'nde okuyan iki kız öğrenci hayatlarını kaybetti. Bu hikayeyi biliyorsunuz. Altınşehir'de karşıdan karşıya geçilen üniversiteden Altınşehir bölgesine doğru geçişte çok ciddi sıkıntılar yaşanıyor. Sürekli kazalar atlatılıyor, yaralmalı, yaralanmalı kazalar oluyor. Sonunda iki kızımız hayatını kaybedince birileri proje geliştirmeye neticede nihayet karar verdiler. Ve Altınşehir'de bir battı çıktı yapıldı, bir kavşak ışıklandırma çalışması yapıldı. Sonrasında o battı çıktının önünde neredeyse fotoğraf çektirmeyen kalmadı. Herkes ben yaptım, ben yaptırdım diye hava attı. Ama olan iki tane gencecik üniversiteli kızı olmuştu. Şimdi benzeri bir hikaye üç aydır Adıyaman Üniversitesi'ne yapılan başvurularla devam ediyor. Biliyorsunuz Adıyaman Üniversitesi'nden kapısından aşağıya doğru Fortuna Kafe'ye doğru giderken sol taraftaki istinat duvarında bir çatlak var. Bu çatlak zaman içerisinde toprağın baskısıyla artık bir yarığa dönüştü. Ve o yarık şimdi daha da büyüdü ve neredeyse oradaki duvar böyle üçgen vaziyetinde bir hal aldı. üç aydır Rektör Mehmet Keleş ve ekibine sürekli olarak başvurularda bulunulduğunu öğrendik. En son bize ulaşan insanlar dediler ki biz başvuruyoruz kardeşim, hiçbir şey yapılmıyor. İlla birinin ölmesi mi lazım? Evet, maalesef Adıyaman'da illa birilerinin ölmesi gerekiyor ki birileri de kalksın bir şey yapsınlar. Şimdi o istinat duvarı birinin üzerine yıkılacak. Bir vatandaşımız, bir kardeşimiz, bir çocuğumuz zarar görecek. İnşallah böyle bir şey olmaz. Hemen müdahale edilir. Bugün Adıyaman Üniversitesi'nde ciddi bir inşaat çalışması var. Tıp fakültesi binası yapılıyor, diş hekimliği yapılıyor. Pek çok şey yapılıyor. Şehrin her yerinde inşaat var. Türkiye'nin en büyük şantiyesi diye övünüyoruz Adıyaman'dan. Ama bir istinat duvarını yapmaya kimse tenezzül etmiyor. Tekrar söylüyoruz. İlla birinin, birilerinin ölmesi mi lazım? Sonra çıkıp o istinat duvarının önünde tekrar fotoğraf çektirecek misiniz? Bunu mu bekliyorsunuz? Neden bu kadar çok ihmalkarsınız? Neden görevinizi yerine getirmiyorsunuz? Sayın Rektör Mehmet Keleş, ekibinize, sekreterliğinize, yönetiminize defalarca vatandaşlar başvuruda bulunmuşlar. Bu konuda ne yaptınız, ne yapıyorsunuz? Bu istinat duvarı çökmeden, birinin başına yıkılmadan, biri ölmeden önlem alacak mısınız? Sizlerden cevap bekliyoruz. Eyvallah.